Ay çok da severim ha.
Tamam. Anlıyorum. Yani semt olarak uygun aslında ama ben daha küçük bir yer bakıyorum. Stüdyo ya da iki artı bir falan olabilir. Tamam o zaman haber bekliyorum sizden. Teşekkürler. İyi günler.
Sen hala ev mi bakıyorsun? Biz bu konuyu konuşmamış mıydık? Lütfen şu tavrını değiştir artık, yani inadı bırak.
Anne yine başa mı dönelim? Ben sana bu evde yaşamayacağımı söylemiştim. Kararım kesin.
Peki tamam ama tekrar konuşuruz bu konuyu. Ha? Kahve yapayım mı sana?
İstemez.
Peki. Çiçekleri Azmi Bey ben yokken mi getirdi?
Hayır. Babam getirdi.
Bunu da mı o getirdi?
Ne yapıyorsun ya?
Bunu da mı o getirdi?
Ya ne yapıyorsun ya?
Bırak, bırak dedim sana.
Versene.
Ne cüret, ne cüret bu?
Hayır bana getirdi. Vermem.
Cansu, ne hadsizlik bu?
Benim çiçeklerim.
Ver dedim sana.
Anne bırak.
Bırak. Ona dair hiçbir şey bu eve girmeyecek.
Senden nefret ediyorum. Duydun mu beni ya? Onu bana getirmişti ya. Bana getirdi.
Son kez söylüyorum. Bu eve ona dair hiçbir şey girmeyecek.